Sonbaharın gelişiyle birlikte hava sıcaklıklarında yaşanan düşüşlerle kapalı ortamlarda geçirilen süre artacak. Bu da üst solunum yolu enfeksiyonlarına neden olacak. Uzmanlar kapalı ortamların sık sık havalandırılması gerektiğini söylüyor.
Mevsim değişikliğiyle beraber işte Eylül, Ekim'de havalar soğuyor ve kapalı mekanlara geçiyoruz. Kapalı mekanlarda mümkün olduğunca kapalı mekanların havalandırılmasını öneriyoruz. Tabii kapalı mekanlarda mümkünse tabii sigara içilmemesi, tabii bünyeyi zayıf düşüren alkol tüketimi yapılmamasını önerebiliriz.
Kütahya Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevli enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor Mustafa Yılmaz, ildeki ani hava değişimlerine karşı korunmanın öneminden bahsetti.
Mevsim geçişlerinde öncelikli olarak tabii ki Kütahya, İç Anadolu, Ege bölgesine yakın bir bölgede ve dolayısıyla sabah, öğlen ve akşam hava sıcaklıkları farklı olabiliyor ve kişiler onlara uygun kıyafet giymelerini öneriyorum en öncelikli olarak. Yani soğuğa çok maruz kalmamaları, sabah ince bir şey de olsa üstlerine almalarında fayda var.
Yaşlı bireyler için hastalıklar daha ağır seyredebiliyor. Okulların açılmasıyla birlikte çocuklar da daha kalabalık ve kapalı ortamlarda bulunacaklarından onlar için de solunum yolu enfeksiyonları riski diğer zamanlara göre artmakta.
65 yaş üstü insanlarda işte kronik hastalıkları olanlar, KOAH, astım, diyabet, hipertansiyon gibi hastalar, grip, influenza, pneumokok gibi zatürre yani pnömoni dediğimiz yapan durumlarda bu yaşlılarda daha ağır seyredebiliyor. Sepsis ve pnömoniden ölümlere, vefatlara sebep olabiliyor. Tabii bu çocuklarda da önemli. Şimdi şu an okullar açıldı biliyorsunuz o geçen hafta. Okullar açılmasıyla birlikte çocuklarımız topluca kapalı alanlarda, okullarda eğitim görüyorlar. Tabii bunları da çok sık yakın temas olduğu için mevsimsel grip dediğimiz influenza, işte şu an tabii ki Covid azaldı ama Covid, işte diğer bulaşıcı solunum yolu hastalıklarının çabuk ulaşmasına ve bunları evdeki yaşlılara taşımasına sebep olabiliyor.
Doktor Yılmaz aşı yaptırılması tavsiyesinde de bulundu.
Yaşlılar ve çocuklarımızda belli tanı kriterleri olan hastalarımızda pneumokok aşılarını öneriyoruz. İnfluenza aşıları, grip aşılarını öneriyoruz. Covid aşılarının hatırlatma dozlarının yapılmasını öneriyoruz. Bu şekilde mevsimin geçişlerinden kendilerini koruma yollarına gidebilirler.
Düzenli beslenme ve su tüketiminin önemine değinen Yılmaz, Covid vakaları ile ilgili de hastanelere başvuru sayısının azaldığına dikkat çekti.
Şu an Kütahya'da sayılar, hastaneye başvuru poliklinik sayılarımız Epey azaldı. Bu da hastanemizin poliklinik yükünü azalttı. Aynı zamanda eş zamanlı olarak tabii bu poliklinik başvurusu azaldığı zaman hastaneye yatan hasta sayımız da azalıyor. Şu an Covid servisi olarak ayırdığımız yerde sayı hastalarımız da az miktarda, hani çok fazla diyebileceğimiz hastanenin yükünü aşırı artırmış bir durumda değil. Yoğun bakım olarak da Covid yoğun bakımda yatan hastamız var, servisimize yatan hastamız var ama hastanemizi zorlayacak bir sayıda değil.